Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinizi en içten duygularımla, saygı ve sevgilerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu bölümde inşallah kitabınızın yüz on dört ve yüz on beşinci sayfalarında yer alan Ed-Dersü's Sadis altıncı ders numaralı Fil Bank başlıklı parçayı çalışacağız. Öncelikle El Kelimatul Cedidetü bölümünde yer alan yeni kelimelerin anlamlarını not ettirmek istiyorum size. Şimdi hemen kalemlerimizi alalım ve bu sayfada yüz on beşinci sayfada yer alan El Kelimatul Cedidetü bölümünü e, takip edelim. Yani bu bölümde yer alan kelimelerin anlamlarını not edelim. Birinci kelime el-benk. Bir önceki programda da açıkladım size, izah ettim. Bu kelime Batı dillerinden Arap diline giren bir kelime, banka anlamında. Arapçada bununla eş anlamlı olan ve Arapça kökenli olan ve banka anlamını veren kelime masrifun kelimesi. Hocam hangi harflerle yazacağım ben masrif kelimesini derseniz mim, saat, ra ve fa. Masrifun, banka. İla daha önceden öğrendiğiniz bir harfi cer. E, A veya Y, Ya anlamında yönelme durum eki olarak kullanılıyor Arapçada. E, A, Y, Ya anlamında ilel beyti eve, ilel mescidi camiye, ile suki çarşıya, ila mektebil berid postaneye, ilel matari havaalanına, ile saffi sınıfa, ilel medreseti okula şeklinde isimlerin önünde yönelme durum eki olarak kullanılan ve Arapça ifadesiyle harfi cer diye adlandırdığımız bir harf. Bevvabun kapıcı anlamını taşır. Bevvabun kapıcı. El yemin sağ, yön olarak sağ. El yesar sol. El yemin sağ, el yesar sol. Meta ne zaman anlamını taşır. Meta ne zaman. Es-saatu saat. Meta bir soru edatı. Eylemin yapıldığı zamanı sor- sorar. Meta ne zaman anlamında bir soru edatı. Es-saatu saat. Yeftahu açar.
veya açıyor. Es-thâminetu sekiz. Es-thâminetu sekiz. Zaman için kullanılır bu. Yani saat için kullanılır. Es-thâmine. Es-saatu thâminetu dersek saat sekiz demiş oluruz. Yani sıra sayısı olarak e, kullanılan bir sayı bu. Sayma sayısı olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde sayarken kullandığımız bir sayı değil. Nitekim parçada da geçiyor. Bu şekilde sayma sayısı olarak kullandığımız durumda semaniyetun şeklinde kullanılır. Semaniyetun sekiz, es-sâmine aslında sekizinci demektir. Ancak saatlerde vakit bildiren ifadelerde sıra sayıları kullanılır. Es-sâmine, siz buraya sekiz veya sekizinci şeklinde not düşebilirsiniz. Sabahan sabahleyin, sabahan sabahleyin. Yugayyiru değiştiriyor, değiştirir, bozuyor, bozar. Yugayyiru fiilinin anlamını tekrar söylüyorum. Değiştiriyor, değiştirir veya bozuyor, bozar. Nakdun para, nakdun para. Şikun çek, şikun çek. Kem kaç anlamında bir soru edatı. Kem kaç anlamında bir soru edatı. Dolar, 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 dolar. Mi'etun yüz, mi'etun yüz, rakam olarak yüz. Ye'uddu sayıyor, sayar. Ye'uddu sayıyor, sayar. El cüneyhatu, cüneyh kelimesinin çoğulu Mısır ve Sudan'ın para birimidir cüneyh. El cüneyhat, cüneyhler anlamını taşır. Çoğul bir isimdir. Cüneyhler. Ehade aşara on bir. İsna aşara on iki. Selâsete aşara on üç. Erbeate aşara on dört. Hamsete aşara on beş. Sittete aşara on altı. Seb'ate aşara on yedi. Semaniyete aşara on sekiz. Tis'ate aşara on dokuz. Eşrun yirmi. Selâthûn otuz.
Erbe'un kırk, hamsun elli, sittun altmış, seb'un yetmiş, semanun seksen, tis'un doksan, yüz nerede? Yüz yukarıda verildi. Dördüncü satırın ilk kelimesi mi'e, yüz anlamında bir rakam dedik. Tis'un kelimesinden sonra gelen kelime ye'huzu. Ye'huzu alıyor, alır. Ye'huzu alıyor, alır. Gale dedi, söyledi. Gale dedi, söyledi. Burada yet kelimesi yazılırken sizin kitaplarınızda nasıl bilmiyorum. Benim kitabımda dal harfinin üzerinde şedde var. Sizin kitaplarınızda olmayabilir, düzeltilmiş olabilir. Ya da varsa da buradaki şeddeyi iptal ediyoruz. Yedon şeklinde bir kelime bu. Dal harfinin üzerine damme tenvini koyabilirsiniz. Yedon el anlamını taşır. Vücudun organı, vücudun uzvu olan el, yedon. Son satırın ilk kelimesi kara'e. Bunun okudu anlamında bir fiil olduğunu biliyorsunuz. Kürrasetün defter. Kürrasetün defter. Arabiyyun Arap. Arabiyyun Arap. Mindadetun masa. Mindadetun masa. Aman hocam ne kadar çok masa kelimesi öğrendik diyebilirsiniz. Evet, şu ana kadar mektep kelimesini öğrendik. Tavile kelimesini öğrendik. Bu da üçüncüsü. Mindade masa. Gırşen kuruş. Gırşen kuruş anlamında bir kelime. Peki El Kelimatül Cedidetü bölümünde yer alan kelimelerin anlamlarını not ettiniz. Şimdi sıra parçanın çevirisine geldi. Şimdi sıra parçanın çevirisine geldi. Evet, parçanın çevirisini yapmak için sayfa yüz ona dönelim isterseniz. Yani orada resimli olarak verildiği için oraya bakalım. Ed-dersü sadisu, altıncı ders, fil bank, bankada. Yusuf min fadlike eynel bank. Yusuf konuşuyor. Lütfen banka nerede? Min fadlik eynel bank. Lütfen bakar mısınız, affedersiniz, banka nerede?
Bevvabul funduk. Bevvab kapıcı demek. El funduk da otel demek. Bevvabul funduk. Ne demek olur o halde? Otelin kapıcısı. Otelin kapıcısı. Fi hâze şâri'i ilel yemin. Bu caddede sağda. Fi hâze şâri'i ilel yemin. Bu caddede sağda. Yusuf, mesmu hâze şâri'i. Bu caddenin adı ne? Ma ismu hâze şâri'i. Bu caddenin adı ne? El-Bevvab Şâri'ul Cami'a. Üniversite Caddesi. Şâri'ul Cami'a, Üniversite Caddesi. Yusuf tekrar bir soru yöneltiyor kapıcıya. Meta yeftehul bank? Aslında buradaki ifade yüftehu şeklinde verilmeliydi. Ancak henüz edilgen fiil yapısını öğrenmediğiniz için yeftehu şeklinde verilmiş. Edilgen fiil yapısını bilmiş olsaydınız biz burayı yüftehu şeklinde okurduk. Meta yüftehul bank dersek banka ne zaman açılır şeklinde bir soru yöneltmiş olur Yusuf. Meta yuftehul bank, banka ne zaman açılır? Ancak edilgen fiil yapısından e, şu ana kadar size bahsetmediğimiz için, henüz çok erken olduğu için bankayı ne zaman açar ya da ne zaman açarlar şeklinde tercüme edebiliriz. Anlam düşük oluyor ama e, yani olsun, başka yapılacak bir şey yok. Meta yeftehul bank, bankayı ne zaman açarlar? Yeftehu es-saate thâminete sabahan, saat sekizde açarlar. Saat sekizde açarlar. Bunun kurallı olanı, doğru kurallı olanı şöyle olmalıydı. Meta yuftehul bank, banka ne zaman açılır? Cevabında da yuftehul bank es-saate thâminete sabahan, sabahleyin sekizde açılır. İsterseniz siz yani açıyor, açar, açarlar, bun, yani bunlarla e, meşgul olmanızdansa şöyle yapalım, e, işi çözelim. Burada her ne kadar yeftehu diye verilmiş olsa da biz buraya yüftehu diyelim. Meta yuftehul benku. Yani yeftehu fiilinin başında ilk harf olan ya'nın harekesini fethadan dammeye dönüştürelim. Meta yuftehul benku, banka ne zaman açılır? Kapıcının verdiği cevabı da şöyle okuyalım. Burada her ne kadar yeftehu diye bu fiilin ilk harfi olan ya'nın fethasıyla kaydedilmiş olsa da ya'nın dammesiyle okuyalım. Yüftehu es-sa'ate thâminete sabahan. Yüftehu es-sa'ate thâminete sabahan. Sabah sekizde açılır.
Karşı sayfaya geçiyoruz. Sayfa yüz on bire. Yusuf fil bank. Yusuf bankada. Yusuf min, men yugayyirun nukude. Evet, Yusuf bankada memura böyle bir soru yöneltiyor. Men yugayyirun nukude. Paraları kim bozar? Paraları kim değiştirir? Paraları kim bozuyor? Kim değiştiriyor? Muvazzaful benki. Bir önceki sayfada okuduğumuz bevvabul funduk otelin kapıcısı demekti. Bu iki kelime arasında izafet ilişkisi var. Yani isim tamlaması ilişkisi var. Bevvab mudaf, el funduki mudafun ileyh. Burada olan bu iki kelime arasında olan ilişki muvazzaful benk ifadesinde yer alan iki kelime arasında da var. Muvazzaful benki bankanın görevlisi, banka memuru. Muvazzaful benki banka memuru. Muvazzafu mudaf, el benki mudafun ileyh. Banka memuru ne diyor? Ene maza ma'ak nakd ev şik. Ben değiştiriyorum paraları, ben bozuyorum. Maza ma'ak, yanında ne var, sende ne var? Bu sorudan ne anlamalıyız? Yani ne bozduracaksın? Sende ne var? Nakd ev şik, nakit mi çek mi? Nakit mi çek mi? Yusuf nakd dolarat. Nakd dolarat. Nakit var, dolar var. Yani bir miktar dolar var. Dolarat kelimesi dolar kelimesinin ki dolar anlamına gelir. Dolar kelimesinin çoğulu. Dolarat. Bende dolar var. Bir miktar dolar var. El muvazzaf memur kem dolaran, kem dolaran, kaç doların var? Kaç doların var? Yusuf mi'et dolar. Yusuf mi'et dolar. Yüz dolarım var. Kem dolaran, kaç doların var? Yusuf mi'et dolar, yüz dolar. El muvazzafu ed-dolarul yevme bi semânîne kırşen. El muvazzafu ed-dolarul yevme bi semânîne kırşen. Dolar bugün seksen kuruş. Yani burada memur doların kurunu söylüyor Yusuf'a. Ed-dolarul yevme bi semânîne kırşen. Dolar bugün seksen kuruş.
Leke semanune cüneyhen, senin seksen cüneyhin olacak. Senin seksen cüneyhin olacak, yani ben sana seksen cüneyh vereceğim anlamında. Senin seksen cüneyhin olacak. Sana seksen cüneyh vereceğim anlamında bir cümle. El muvazzafu yauddu dolarat. Memur dolarları sayar anlamında bir cümle. Memur dolarları sayar anlamında bir cümle. El muvazzafu yauddu ed dolarat. Memur dolarları sayar. Peki hemen takip eden sayfada, arka sayfada, sayfa yüz on iki ve yüz on üçte rakamlar yer alıyor. Vahidun, isnani, thelâsetun, erbaatun, hamsetun, sittetun, seb'atun, semaniyetun, tis'atun, aşaratun şeklinde. Burası birden ona kadar. Vahid, isnan, thelâse, erba'a, hamse, sitte, seb'a, semaniye, tis'a, aşara. Birden ona kadar rakamlar bunlar. Sonra eşrun, thelâthun, erbaun ve hamsun. Bu sayfada, sayfa yüz on ikide yer alan bölümde ne görüyoruz? Eşrun, thelâthun, erbaun, hamsun. yirmi, otuz, kırk ve elli. Sayfanın ortasına yerleştirilen el-erkam ifadesinin anlamı rakamlar. El-erkam, rakamlar. Rakam kelimesi müfrettir, tekildir. El-erkam bunun çoğuludur. El-erkam, rakamlar. Karşı sayfada sittun, seb'un, semanun, tis'un ve mi'e rakamlarını görüyoruz. Sittun, seb'un, semanun, tis'un. E, bu ifadelerin, yani eşrundan başlayıp tis'una kadar bu ifadelerin sonlarında yer alan un, un şeklinde ses veren ifadelerin sonundaki nun harfini hareket edecek olursak fethayla harekeleriz. Şöyle ki eşrune, selâthûne, erbe'ûne, hamsûne, sittûne, seb'ûne, semânûne, tis'ûne şeklinde. Yazı dilinde nun harflerinin sonları fethayla harekelenmekle birlikte konuşma dilinde eşrûn, selâthûn, erbe'ûn, hamsûn, sittûn, seb'ûn, semânûn ve tis'ûn şeklinde okunur. Yüz anlamını veren son rakam mi'e. Sayfa yüz on üçün sonunda mi'eyi görüyorsunuz. Parça burada kesilmiş, yani devamı getirilmeliydi. Dolayısıyla biz parçanın geri kalan kısmını okuyabilmek için en azından bir satırlık bir cümle var geride kalan. Ee, bunu okuyabilmek için sayfa yüz on dörde bakalım. Sayfa yüz on dörtte alttan dördüncü satır. Sayfa yüz on dörde açıyoruz. Parçanın devamı olan bölümü tamamlayabilmek için buraya bakalım. Evet.
El-Muvazzaf ifadesini görüyorsunuz orada. Sayfa yüz on dörtte alttan dördüncü satırda. El-Muvazzaf ed-dolarul yevme bi semânîne kırşen. Dolar bugün seksen kuruş. Leke semânûne cüneyhen. Senin seksen cüneyhin olacak. El-Muvazzafu yauddu dolarat. E, memur dolarları sayar. Peki burada memur dolarları sayar şeklinde bir ifade var ama e, baktığımızda parçanın burada verilen bölümüne baktığımızda sayfa yüz on beşte sayının seksende bittiğini görüyoruz. El muvazzafu yauddu dolarat. Şu an nereye baktığımı söyleyeyim size. Sayfa yüz on dörtte alttan üçüncü satırı okuyorum. yüz on dörtte alttan üçüncü satır. El muvazzaf yauddu dolarat. Peki okuyorum. Vahid, isnan, selase, erba, hamse, sitte, seb'a, semaniye. Karşı sayfaya yüz on beşe geçiyorum. Tis'a aşara, ehada aşar, isna aşar, selasete aşar devam ediyor. Nereye kadar? Nereye kadar devam ediyor? Parçanın son satrının üzerinde semanuna kadar. Semanun da bitiyor. Kaça kadar saymış oldu memur? seksene kadar saymış oldu. Öyleyse burada memur dolarları değil, Yusuf'a vereceği cüneyhleri sayıyor. O halde sayfa yüz on dörtte yer alan el-muvazzafu yauddu dolarat ifadesindeki ed-dolaratı çizelim. Onun yerine el-cüneyhat yazalım. El-cüneyhat. El-muvazzafu yauddu dolarat olmasın, yauddul cüneyhat olsun. Sayfa yüz on dörtte alttan üçüncü satırdaki cümlede yer alan ed-dolaratı çizelim. El-cüneyhat yazalım. Aynı şekilde sayfa yüz on birin son cümlesi olan el-muvazzafu yauddu dolarat cümlesinde yer alan ed-dolaratı da çizip el-cüneyhat yazabiliriz. Yani ben burada şöyle yorumluyorum sevgili dinleyicilerim. E, memur Yusuf'a vereceği cüneyhleri sayıyor diye yorumluyorum. Niçin? Çünkü sayfa yüz on beşe bakalım. Şu son cümlenin tercümesini de verip programı tamamlamak istiyorum. Şundan dolayı böyle yorumluyorum. Yani memurun saydığı paraların dolar değil cüneyh olduğunu şu yüzden düşünüyorum. Yusuf'u ye'huzun nukude. Hemen anlamını not edin kitabınızın üzerine. Yusuf paraları alır. Ve yeşkurul muvazzafe. Memura teşekkür eder. Sümme yeuddul cüneyhat. Sonra cüneyhleri sayar. Ha, memur saydı verdi. Yusuf aldı ya da alır. Memura teşekkürünü sunar, teşekkür eder. Sümme yeuddul cüneyhat. Sonra cüneyhleri sayar. Evet, Yusuf'u ye'huzun nukude. Yusuf paraları alır ve yeşkurul muvazzafe, memura teşekkür eder. Sümme yeuddul cüneyhat.
Sonra cüneyhleri sayar. Evet sevgili öğrencilerim, bir parçanın çevirisini daha tamamlamış olduk. Gelecek programda inşallah bu dersin alıştırmalar üzerinde duracağız. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Fi emanillah.